Alanımıza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Başkanım.
Ne kadar güzelsiniz.
Gelin bakalım, gelin çocuklar. Getir de gel. Nerede? Teşekkür ederim.
Efendim. Merhaba.
Allah yardımcı olsun.
Sağ ol.
Siz kıymetli çocuklarımız ve ailelerimizle birlikte programımızın akışında fotoğraf çekimimiz olacak.
Orada yaptım. Sen mi yaptın bunları? Ha, çok Şöyle çok güzel oldu.
Hep yanımda taşıyacağım.
Hoş geldiniz. Allah her günümüzü böyle yapsın. Çok güzel, çok neşelisiniz, yüzünüz gülüyor. Hava da çok güzel bugün. Piknik için çok uygun. Çocuklar mutlu musunuz? Ben de mutlu oldum şimdi siz mutlu olursunuz da Vahap amcanız mutlu olmaz mı? Ben de çok mutlu oldum şimdi. Hepinizi seviyoruz. Çok önemsiyoruz. Ben de seni seviyorum. Sorunlarımız, dertlerimiz, mutluluğumuz, geleceğimiz, geçmişimiz, bugünümüz, kaderimiz. Beraber. Biz bir milletiz. Farklılıkları görmeyiz. Özel çocuklara ayırdığınız zamanı, yaşadığınız zorlukları, meşakkati, tabii ki çekmeyen, çeken kadar bilmez. Ama belediye başkanı hepsini bilmek zorunda. Herkesin acısını hissetmek zorunda. Evinde hastası olmayan, hastası olanın derdini bilmez. Karnı tok olan, aç olanın halini bilmez. Ama belediye başkanı bilecek bunu. Karnı aç olanın derdini de bilecek. İşçinin, çiftçinin, özel çocuğu olanın, kadının, yaşlının, kimsesizin derdini bilecek. Ondan dertlenecek. Ona çözüm üretecek. İmkanım yok demeyecek. Yoktan var edecek.
Allah'ın izniyle 5 yıldır böyle devam ettik. Sizden aldığımız destekle kendimizi çok güçlü hissettik. Hep inandık. Bize yönelik kötülüklere karşı dimdik ayakta durduk. Neden? Sorumluluğumuz ağır. İnsanlar bize güvendi, inandı. Vahap Seçer 5 yıl bu kenti yönetsin. Efendim imkanım yoktu. Efendim elimden ayağımdan tuttular, çektiler. Çektiler, tuttular. Biz dik durduk. İmkansızı imkana dönüştürdük, bugünlere geldik. Allah sizden razı olsun. Her zaman vatandaşlarımızın desteği, sevgisi, saygısı bizim güç kaynağımız oldu. Sizlerle ilgili değerli çalışmalar oldu. Hem Engeller Sağlık Dairemiz, hem Sosyal Hizmetler Dairemiz, hem Kadın ve Aile Hizmetleri Dairemiz ve diğer daireler birebir sizlerle ilgilenen, konusu özel çocuklar olan, sosyal politikalar olan, kadın olan, çocuk olan dairelerin dışında da herkes katkı sundu. Engelsiz Yaşam Merkezimiz Toroslar'da hizmetlerine zenginleştirerek devam etti. Yine Yenişehir'de göreve geldikten sonra Mersin Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yeniden yapılandırılan Engelsiz Yaşam Parkımızda yine özel çocuklarımızın eğitimiyle ilgili, etkinlikleriyle ilgili, bazı yaşamın içinde olan ama çocukların eğitilmesi gereken konularla ilgili önemli hizmetler yaptılar. Yenişehir'de Otizm Aile Danışma Merkezi kurduk. 0-3 yaş otizm tanısı konan çocukların eğitimi için. Ve zaman zaman özellikle bu konuya değinmek istiyorum. Bu konuda da çalışma alanımızı genişletmek istiyorum. Çünkü vatandaşlarımızın çok iyi, çok olumlu geri dönüşlerini alıyorum. Çarşıda, pazarda, sokakta gezerken vatandaşlarımız belediye hizmetleriyle ilgili teşekkürlerini de bildiriyorlar. Hayır dualarını da esirgemiyorlar. İşte teşekkür ettikleri, hayır dualarını belirttikleri hizmetlerimden bir tanesi de Yenişehir'de faaliyete soktuğumuz Otizm Aile Danışma Merkezi.
Çok güzel katkı alıyoruz. Hocalarımızdan, orada görevli psikologlardan, sosyologlardan, fizyoterapistlerden, eğitmenlerden son derece memnunuz diyorlar. Bu memnuniyet beni ziyadesiyle memnun ediyor. Bu memlekete yaşayan yurttaşlarıma benimle beraber hizmet eden, canı gönülden çalışan, kazandığı her kuruşu helal kazanan Mersin Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Engelli transfer aracı hizmetimiz kesintisiz devam etti. Akülü sandalye şarj istasyonlarımız ilave istasyonlarla hizmetlerini sürdürüyor. Yine medikal malzeme yardımlarımız devam ediyor, devam edecek. İşaret dili tercümanlığı hizmetimiz ve görüntülü destek hattımız devam ediyor, devam edecek. Yine Simit Arabam Engel Tanımam projesi devam ediyor. Sosyo-kültürel etkinlikler ve farkındalık çalışmaları da bize çok yararlı olan çalışmaların başında geliyor. Engelli bireylerimize ilgili günlerde, özel günlerde ve haftalarda onlara yönelik etkinlikler yapıyorlar. Bugüne kadar da yaptığımız 188 etkinlikte 12.259 vatandaşımızın katılmasını sağlamış. Yine evde bakım hizmetleri, kişisel bakım ve temizliğini sağlayamayan 5165 engelli bireye toplam 74.177 kez bakım hizmeti vermişiz. Bunlar daha da artarak devam edecek. Daha da bu hizmetlerimizi tahkim edeceğiz. Daha da iyi hale getireceğiz. İkinci 5 yıllık dönemimizde. Biz 1 Nisan'dan sonra da buradayız. Hizmetlerimize devam edeceğiz. Sizlerin desteğiyle olacak tabii ki. Tarsus Atatürk Parkı Sağlıklı Yaşam Danışma Merkezi. 300 metrekarelik bir alan. Bu alanda psikolog, fizyoterapist ve diyetisyen eşliğinde psikolojik danışmanlık, egzersiz ve sağlıklı beslenme ile kilo kontrolü konusunda danışmanlık hizmetleri vereceğiz. Hamilelikte de fiziksel aktivite ve egzersiz danışmanlığı da yapacaklar bu birimde. Yine bunu çok önemsiyorum.
Günümüzün, çağımızın önemli hastalığı Alzheimer. 220 metrekare kapalı alanı olan bir Alzheimer yaşam merkezi hazırlıyoruz Piri Reis Mahallesi'nde. Alzheimer hastalarının sosyalleşmesine katkı sunmayı amaçlıyoruz. Daha birçok konuda özel çocuklarımıza, engelli yurttaşlarımıza dair çalışmalar ikinci dönemimizde devam edecek. Bu çalışmaları yaparken mutlaka sizlerin talepleri doğrultusunda, şehrin eksikleri doğrultusunda ve hepsi bilimin ışığında. Çağdaş dünya bunu nasıl yapıyor? Bizden daha ileri toplumlarda aileler, bireyler bu sorunlarla nasıl mücadele ediyor? Bunları takip etmek. Daha çağdaş uygulamalarla bunu belediyemiz aracılığıyla hayata geçirme çabası içerisinde olacağız. Faaliyet gösteren dernekler var, sivil toplum kuruluşları var. Zaten onların sayın başkanları ve yöneticileri başta engelliler ve sağlık dairemiz olmak üzere diğer ilgili dairelerimizle, sayın daire başkanlarımızla, ilgili bürokratlarımızla iletişim halinde bu alana katkı sunmaya beraberce devam ediyorlar, çalışıyorlar. Artık 5 yıllık görev süremiz doluyor. Sayılı gün çabuk geçer. Mersin için duyamadım. Bugüne kadar Mersin halkına Anamur'dan Tarsus'a kadar hiçbir siyasi görüş, hiçbir ayrılık gözetmeksizin, sözlerimin başında söylediğim gibi, sen bana oy verdin, senin mahallen bana oy vermedi. Sen benden değilsin anlayışı içerisinde değil. Bu kentte yaşayan her yurttaşı benim onurlu, şerefli bir yurttaşım olarak, bir kardeşim olarak, bir büyüğüm olarak, bir evladım olarak gördüm. Herkese ayrım yapmadan hizmet etme gayreti içerisinde olduk. Ben ve benim çalışma arkadaşlarım. Bu belediyede hizmet veren 11 bin kişi bu anlayışla çalıştı. Şimdi sizden istediğim, bana oy verin, benim partime oy verin değil. 5 yıllık süre içerisinde Bu başkana, bu başkanın belediyesi hizmetlerine, uygulamalarına şunu diyebiliyorsanız, başkanımızdan da, belediye çalışanlarımızdan da Allah razı olsun. Onlara teşekkür ediyoruz. Ayrım gayrım yapmadan bizlere hizmet etti diyenleri Hizmet İttifakı çatısı altında Vahap Seçer'e desteğe, bu belediyeye desteğe davet ediyorum. İnşallah 1 Nisan'dan sonra görevimize devam edeceğiz. Şunun mesajını her yerde veriyorum. 31 Mart akşamı Mersin'den tüm Türkiye'ye bir mesaj gönderecek Mersinli hemşerilerim. Ayrım yapmadan hizmetin sandıktan destek olarak döneceğini tüm Türkiye'ye gösterecekler.
Kavuşmak günümüz yakınmış değil. Felekler kanına koyduysa bizi. Bana nazlı yerden olmazdı. Ben talibide sevdim öğrendim yüzünde. Kar yağdı şu saçlarım otu tenine varmaz mı? Bensin bize gelir ben razıyım. Senden gelene canım eğlendim. Özümde gördün mü gözümde. Varmaz mı? Bensin bize gelir ben razıyım. Senden gelene canım öğrendim. Kara gözlüm biz seninle bir ev kursak yemyeşil. Pervazında bahçesinde kumrular mı söyleşir? Cennet oldu gam telinde, çal yüreğimin eşi. Gözlerine baktığımda yedi. Ben kalbimde sevdim öğrendim. Yüzünde kar yağdı şu saçlarım atı tenini varmaz mı? Ben seni ben razıyım. Senden gelene canım öğrendim.